Ne noktadayız? Nereye geldik şu an? Yani siz şu anki et ithalatına da karşısınız. Şu an bu, bu haliyle karşısınız.
Şimdi şöyle bir şey, şöyle söyleyeyim onu size. Yani karşılık derken talep ettiğimiz bu değildi diyelim.
İstediğiniz bu değildi.
Evet ama karşı mıyız? Ya bizim amacımız ne? Bizim amacımız bir, güneye giden müşterimiz geri gelsin.
Geri gelsin. Evet.
İki, burada et alamayan, güneye geçip de burada da et alamayan insanlar e, ete ulaşsın.
Ucuz et yiyebilsin.
Şimdi gelecek olan bu ithal.
Hı.
Gelecek olan ithal şu an yerliyi tercih edip bize kalan insanlara hitap etmez.
Etmez başkan ha.
Yük etmez. Yani bu insanlar almayacaktır. Ben eminim bundan.
Almayacaklar diyorsunuz.
Ee, güneye giden insanlara gelelim. Şimdi aynı fiyatlara diyelim yaklaşık olarak güneyde bu et varken taze. O yolda alışmış artık adam.
Gidiyor.
Gidiyor. Ona da hitap etmez. Ha gelmesin demiyoruz. Sonuçta bu ete ulaşamayan insanlar var.
Doğru.
Gerçekten bu evine eti alamayan insanlar var. Zaten konuşulan rakam yirmi tondur. Yani yirmi ton dediğimiz bence gelsin.
Çok büyük bir rakam değil ha.
Ama burada gelsin derken sadece kıymayı biz eleştirdik.
Hı.
Ee, şimdiki yönetim talep zaten hep kuzu üzerineydi ilk başta.
Kıyma nereden çıktı ya başkan? Kıyma nereden çıktı?
Ama
Büyükbaşa sıkıntınız yok diye biliyorum değil mi?
ilk başta sıkıntı yok. Şunu kabul ediyorum. Yine güneyle kıyas kaldırılabilecek bir fark değil aramızdaki.
Hı.
Yani oradaki kıyma fiyatı da bizden ucuzdur.